Emeklilere yönelik yeni desteklerle ilgili çalışmaların sürdüğünü belirten Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın açıklamalarının ardından uzmanlar canlı yayında emekliye müjdeli haberi duyurdu. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası (TCMB) Şubat ayında gıda ve hizmet gruplarında aylık bazda fiyat artışlarının belirgin olduğunu belirterek hizmet enflasyonunun Ocak ayına kıyasla önemli ölçüde zayıflasa da hala yüksek seyrettiğini rapor etti. 2024 yılının emekli maaşı zammının açıklanması bekleniyor. Konuyla ilgili uzmanlar, A haberde yayınlanan Memleket Meselesi programında detaylı bir değerlendirme yaptılar. İletişim bilimci profesör Doktor Zakir Avşar, Türkiye'nin sosyal bir devlet olduğunu ve bu nedenle tüm vatandaşların enflasyon etkisi altında ezilmemesi gerektiğini vurguladı. Bu bağlamda vatandaşların ekonomik olarak daha rahat bir ortamda olmaları için gelir seviyelerinin artırılması gerektiğini belirtti. Avşar ayrıca, küresel bir krizin etkileriyle karşı karşıya olunduğunu ve pandemiden çıkıldıktan sonra çevredeki savaşlar gibi yeni zorluklarla mücadele edildiğini ifade etti. Muhalefetin verdiği rakamların tatmin edici olmayabileceğini ve hükümetin mevcut duruşunun doğru olduğunu savundu. Sosyal Güvenlik Müşaviri Ali Duman, 2023 yılının son çeyreğinde 2024 için ikinci bir zamın yapılmayacağının duyurulduğunu hatırlatarak, pandemi sürecinde dünya genelinde ve Türkiye'de yaşanan enflasyonist ortamın son iki yılda ara dönem zamlarıyla işçilere yansıtıldığını belirtti. Duman, emeklilerin zaten olan artışlarını aldıklarını ancak Temmuz ayında zam olup olmayacağına dair beklentilerin olduğunu dile getirdi. Ancak bu durumun enflasyonun seviyesine bağlı olduğunu ve emekli maaşlarının asgari ücretler gibi enflasyona doğrudan etki eden önemli artışlar olduğunu belirtti. Duman, enflasyonun %21'e ulaşması halinde emekli maaşlarının 12000 Türk Lirası olup olmayacağına dair sorulan soruların ise TBMM'nin vereceği karara bağlı olduğunu vurguladı. Maaş zamlarının gerçek aylığa bağlı olduğunu ve 10000 TL'ye tamamlanan maaşlarda taban ayla zam yapılacağını ekledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, emeklilerin bayram ikramiyesinin %50 artırılarak 3 bin liraya çıkarıldığını açıklamıştı. Düzenleme, emeklilere Ramazan ve Kurban bayramlarında verilen 2 bin liralık ikramiye, %50 artışla 3 bin liraya yükseltildi. Mecliste kabul edilen bu kararın ardından, yılda iki kez bayram ikramiyesi alan emekliler, 2024 yılında toplamda 6 bin lira ikramiye hak ediyorlar. Yüksek enflasyonun etkisi altında ezilen ve yoksullukla mücadele eden emekliler için bayram ikramiyesinin 3 bin lira olarak açıklanması, emekliler tarafından memnuniyetsizlikle karşılanmıştı. Muhalefetin sert eleştirileri devam ederken, gazeteci Cem Küçük'ten çarpıcı bir iddia geldi. Küçük, yeni bir adımın geleceğini ima ederek, emeklilere yönelik ikramiye konusunda 10 bin lira gibi bir net rakamın gündemde olduğunu açıkladı. Erdoğan'ın ikramiye miktarını 10 bin Türk lirası olarak açıklaması bekleniyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın emeklilere yönelik açıklamalarına karşı tepkiler gelirken iktidarın yeni bir hamle yapacağına dair iddialar ortaya atıldı. Kısa dalgadan Mehmet Çetingüleç'in kulislerden aktardığına göre Erdoğan'ın pazartesi günü yapılacak kabine toplantısından sonra emekli ikramiyelerine ilişkin bir açıklama yapması bekleniyor. Çetingüleç, Erdoğan'ın ikramiye miktarını 3000 TL'den 10000 TL'ye yükselteceği iddia ediliyor. Böylece 2023 yılında 2 bin Türk lirası olan ikramiyeye 5 kat artış sağlanacak. İktidarın bu yönde bir adım atacağına dair kulis bilgisinin doğrulanması halinde, emekliler Ramazan ve Kurban Bayramı'nda her biri 10 bin Türk lirası olmak üzere toplamda 20 bin Türk lirası ikramiye alacak şeklinde belirtti. Erdoğan, emeklilere yönelik seyyanen zam önerilerine kapıyı kapatmış, bütçede daha fazla kaynak ayırmanın mümkün olmadığını savunarak sabır istemişti. Erdoğan, Birileri çıkıyor emekli maaşlarına 10 bin lira, 7 bin lira seyyanen ekleyelim diyerek kendi akıllarınca emeklilerimizi tahrik ediyor. 16 milyon emeklimiz var. Emekli maaşlarına 7 bin lira eklemek demek, bütçeden yaklaşık 1,4 trilyon liralık 10 bin lira eklemek demek. 1,9 trilyon liralık bir kaynağı buraya aktarmak demektir. Mevcut maaşların tutarından söz etmiyorum. Sadece 7 bin lira ya da 10 bin lira olarak ifade edilen ek artışın maliyetini anlatıyorum şeklinde açıklamalarda bulunmuştu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, tüm emeklilere ek zam konusunda haberi kamuoyuna duyurmuştu. Bakan Işıkhan, yapmış olduğu açıklamada şu ifadeleri kullandı. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerimizin aylıklarının Ocak 2024 itibarıyla 6 aylık artış oranını %49-25'e yükseltiyoruz. Böylece bu yıl tüm emeklilerimizin aynı oranda artış almasını sağlıyoruz. Bu kapsamda tüm emeklilere uygulanacak zam oranı %49,25 olarak belirlendi. Her yıl milyonlarca emeklinin ve asgari ücretle geçinenlerin maaşları belirlenirken kişi başı milli gelir ile emekliler ve asgari ücretliler arasındaki uçurum giderek artıyor. Enflasyonun sürekli yükselmesi emeklilerin ve asgari ücretlilerin maaşlarının reel değerini her geçen gün azaltıyor. En düşük emekli maaşına sahip olanlar ve 10.000 TL'nin altında maaş alanlar adeta açlık sınırının altında bir yaşam mücadelesi veriyor. Bu durum, emeklilerin seslerini duyurmak için çaba harcıyor. SGK uzmanı Özgür Erdursun, sosyal medya platformlarında bu duruma dikkat çekerek emeklilerin cebinde olmayan maaşın nerede olduğunu sorguladı. Erdursun, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan kişi başına düşen milli gelirimiz 13 bin doları aştı. Diyor, ülkemizde yıllık ortalama kişi başı emekli aylığı 4700 dolar, asgari ücret 6375 dolar. Bu büyük fark kimlerin cebinde? Yerel seçimlere doğru yaklaşırken, emeklilerin maddi sıkıntıları giderek derinleşiyor ve bu durum iktidarı yeni önlemler almaya zorluyor. Geçtiğimiz günlerde, emeklilere verilen bayram ikramiyelerinin 2000 TL'den 3000 TL'ye çıkarılacağı ve toplamda iki bayram için 6000 Türk lirası ödeme yapılacağı duyurulmuştu. Ancak bu adım, emekliler arasında memnuniyetsizlik ve tepkilere yol açtı. Emekli aylıklarında beklenen artışların gerçekleşmemesi nedeniyle umutlarını bayram ikramiyelerine bağlayan emeklilerin durumu, iktidarı yerel seçimler öncesinde zor bir konuma soktu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülen 8. Yargı paketinde yer alan emekli bayram ikramiyesinin 3 bin liraya yükseltilmesine yönelik madde, geçtiğimiz günlerde kabul edilmişti. Ancak tartışmalar sürüyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, emeklilere yapılan zam taleplerini tahrik olarak değerlendirerek bütçede daha fazla kaynak ayırmanın mümkün olmadığını savunurken, Devlet Bahçeli ise cömertçe iyileştirmelerin yapılacağını belirtmişti. Kısa Dalga yazarı Mehmet Çetinguleç'in kulislerden aktardığına göre, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın pazartesi günü yapılacak olan kabine toplantısının ardından emekli ikramiyeleriyle ilgili önemli bir açıklama yapması bekleniyor. Bu bilgilere göre, Erdoğan'ın bayram ikramiyesini 3000 TL'den 10000 TL'ye çıkarmayı planladığı iddia ediliyor. Bu durumda 2023 yılında 2000 Türk Lirası olarak belirlenen ikramiyeye tam 5 katlık bir zam yapılacak. Eğer iktidarın kulislere yansıyan bilgisi doğruysa, emekliler Ramazan ve Kurban Bayramı'nda her biri 10 R bin Türk lirası olmak üzere toplamda 20 bin Türk lirası ikramiye alacaklar. Bu potansiyel değişiklik, emekliler arasında büyük bir memnuniyet yaratacak gibi görünüyor. Milyonlarca emekliyi yakından ilgilendiren flash bir gelişme yaşanıyor. Bugün toplanması planlanan kabine toplantısında emeklinin bayram ikramiyeleri masaya gelecek. Kulis bilgisinde ise emekli ikramiyelerin 10 bin Türk lirası olacağı ise konuşuluyor. Emeklilerin her geçen gün açlık sınırının altında aldığı 10 bin Türk lirası maaş erimeye devam ediyor. Bu noktada maaşlardaki adaletsizlik konusunda emekliler sesini duyurmaya çalışıyor. Pek çok emeklinin de gözü kulağı bu akşam kabine toplantısında çıkacak karara çevrilmiş durumda. Ünlü gazeteci Cem Küçük, kulis bilgisini doğrulayarak açıkladı. Konu hakkında iktidara yakınlığı ile bilinen Cem Küçük, doğruladı ve haberi ele aldı küçük emeklilerin tepkisinin yoğun olduğunu belirterek ikramiyelere ilişkin çarpıcı açıklamada bulundu. Küçük, Türkiye'de 16 milyon emekli bulunmakta, bunların 11 milyonu çalışmıyor, 5 milyonu ise çalışıyor. Bu 16 milyonun 9 milyonu 10 bin Türk lirası civarında maaş alıyor. Bu nedenle, bugün böyle bir hamle bekliyorum. Ya 10 bin Türk lirası olarak iki ikramiye ya da 10 bin Türk lirası ve 10 bin Türk lirası olmak üzere toplamda 20 bin Türk lirası şeklinde olacak. Bu iddia kabine sonrasında netlik kazanacak dedi.